Abi Bahar'ın intikamını almaya yemin ettim.
O yüzden ellerinde hala kan var, öyle mi?
Bu kanı ancak onların kanı temizler. Hamdi abi.
Kapsül en üst kattaki kasada.
Galiba kasa karşımda. Beni buraya ölmeye göndermiş.
Selam arkadaşlar. Bu videomuzda teşkilatın yeni bölüm analizini yapacağız. Son sahneyle başlamak istiyorum. Rutkay hem Hilal'in hem de Altay'ın planını bozdu biliyorsunuz. Ama ikili deşifre olmayacaktır. Tahminim bu şekilde. Bahar ölmeyecek ama Bahar'ın vurulması Cevher Başkan'ın korkuda daha da fazla öfkelenmesini sağlayacak. Dizdar Bahar'a aşık oldu biliyorsunuz. Bunu son bölümde gördük, yani anladık. Ve son olarak yani yılbaşı arasına kadar Dizdar karakterinin ölmesi bekleniyor. E, videomuz bitti. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Teşkilat Pazar günü T R T bir'de.